Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda iki bin yirmi iki yılı K P S S süreci hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Çok önemli bir süreç. Sizlerin yüksek puan alıp memur olabilmesi için gerçekten çok önemli bir süreçten geçmiş olacağınızı en başta vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Lise, ön lisans, lisansların K P S S süreci hakkında şöyle bilgi vermiş olacağım. Artı doksan puan alabilmek için veya sizlerin atama puanları için en yüksek puanı hangi şekilde alabilirim? Nasıl bir çalışma yürütürsem, nasıl bir çalışma sergilersem hedefime ulaşabilirim gibi önemli konuları ele almış olacağız arkadaşlar. Memur alımları için gerçekten çok önemli bir süreç. Çünkü iki bin yirmi üç seçimlerine yaklaşmış olacağız iki bin yirmi iki puan ile beraber. Bunların dışında iki bin yirmi iki yılı, yani çift yılların puanı da çok önemli bir süreç kapsamış durumdadır. iki bin yirmi yılını görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse iki bin yirmi iki yılı sınavının olacağı gün dahil iki bin yirmi puanıyla ilanlar gelmiş olacaktır. Yani çift yılların puanı oldukça önemlidir. Şimdi çift yıllar önemlidir diyoruz. iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi üç sınavları önemli olmayacak mı gibi sorular da geliyor. Arkadaşlar alan sınavları sadece sizlerin atanacağı kurumla ilgili. Çift yılların puanı oldukça önemli bir yer kapmış durumdadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Öncelikle sınav tarihleri ve başvuru tarihleri hakkında bilgi vereyim. Lisans K P S S yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinde başvurular başlamış olacaktır. Sınav tarihi ise otuz bir sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihinde olacaktır. Ön lisans sınavı ise başvuruları sıfır üç sıfır sekiz iki bin yirmi iki, sınav tarihi ise sıfır iki on iki bin yirmi iki tarihindedir. Lise K P S S ise sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde başvurular başlayacak. sıfır altı on bir iki bin yirmi iki tarihinde sizler sınava katılmış olacaksınız. Çok zamanınız kaldı diyemem arkadaşlar. Özellikle lisans ve ön lisans sınava girecek arkadaşlarım için çok kısıtlı bir zamanınız var. Bundan sonraki süreçte gerçekten çok dikkat edilmesi gerektiğini sizlere vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi kısım kısım anlatacağım. üç önemli slide üzerinden üç önemli ayrı bilgilerle beraber sizlere bu videoyu sunmuş olacağım. Normalde bu süreç işlemleri danışmanlık dahilinde uzun süreli bir çalışma olduğunu unutmayın. Sadece kabataslak bilgi vererek sizin kafanıza şekiller oluşturabilmek için ben bu bilgileri aktarmış olacağım. İlk olarak kendi sorununun nerede olduğunu öğrenmen gerekiyor. Yani eksiklerini fark etmiş olacaksın. Benim hatam nerede? En çok neye zaman ayırmam gerekiyor? Türkçe'de mi? Matematikte mi? Tarih, coğrafyam nasıl? Vatandaşlık nasıl? Kişi kendisini en iyi tanıdığı için, kendindeki sorunları en iyi bildiği için sizlerin burada neyin eksik olup olmadığını öğrenmiş olmanız gerekiyor. Benim tarihte sıkıntım var veya tarihin şu konusunda çok sorun yaşıyorum veya coğrafyada sorun yaşıyorum gibi Sorunlarınızı fark ederek ona göre zamanınızı ayırmanız gerekiyor. Tabii şunu da belirtmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Böyle saat saat programlar değil de bölüm bölüm olarak, birazdan da onu aktaracağım. Bölüm bölüm olarak sizler çalışırsanız emin olun hem sıkılmamış olacaksınız hem daha da bir motive şekilde sizler derslerinize çalışmış olacaksınız. Alan sınavına girecekler için süreç zorlu ve dikkat çok önemli. Dikkatten kastım nedir? Sizlerin sağa sola çok kulak asmayıp kendinizi tamamen derse vermiş olmanız gerekiyor. Derste en yüksek başarıyı yakalayıp, çünkü oldukça sınavınız var. Eğitim bilimleri, genel kültür, genel yetenek, bunların dışında kendi alan sınavlarınız, varsa sözlü mülakatlarınız gibi önemli süreçten geçmiş oluyorsunuz. O yüzden sizlerin gerçekten çok dikkatli bir şekilde derslerine vakit ayırıp hiçbir şekilde başka hiçbir şeyle uğraşmadan sadece derslerinize vakit ayırmanız gerekiyor. Hani sadece genel yetenek ve genel kültür sınavına girecek arkadaşlarım için belki bunu demeyebilirim ama alan sınavına girecek arkadaşlarım muhakkak sadece ve sadece derslerine odaklanması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Hani onlar üç saat çalışıyorsa alan sınavına girecek arkadaşlarım muhakkak en az sekiz saat çalışması gerekiyor arkadaşlar. Bu sadece örnek bazlı bir saatti. Hani tabii ki de sizler ne kadar saat çalışırsanız kendinizi daha iyi tanıdığınız için yine o şekilde yorumlarınızı yapacaksınız ama benim demek istediğim şey genel yetenek, genel kültür sınavına kim ne kadar çalışıyorsa iki katı alan sınavına girecek arkadaşlarım çalışması gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlarım. Dersleri kısım kısım ilerletmiş olmanız gerekiyor. Bundan kastım nedir? İkinci bölümde aktarayım sizlere. Günü üç bölüme ayırmanız gerekiyor. üç farklı kısma ayırmanız gerekiyor. Sabah, öğleden sonra ve akşam saatlerinde sizin çalışma sergilemesi gerekiyor. Çalışma yapacağınız ilk bölüm paragraf ve matematik olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Çünkü paragraf ve matematik sizlerin zihnini açtığı için muhakkak iki kısma çok önemli bir şekilde vakit ayırmanız gerekiyor. İkinci bölümde ise tarih, coğrafya, vatandaşlık. Üçüncü bölümde varsa alanınız, yoksa eğer sadece genel yetenek, genel kültür sınavına girecekseniz eğer dersler yoksa o gün ilgili ekstra soru çözümleri yapmış olmanız gerekiyor. Ekstra diyorum. Bunun dışında zaten soru çözüyorsunuz gün boyunca. Öğleden önce veya öğleden sonra veya akşam üzeri zaten soru çözüyorsunuz ama ekstra daha farklı yayınlardan daha farklı sorular çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Şimdi benim burada aktaracağım önemli bir diğer kısım da şudur. Paragraf ve matematik diyorum. Tarih, coğrafya, vatandaşlık diyorum. Veya diğer işte varsa soru çözümleri diyorum. Bunları yaparken hepsini birlikte götürmeyin. Örneğin ilk ayda, ilk yapacağınız ayda eğer hiç çalışmadıysanız bugüne kadar önce tarihi bitirmenizi tavsiye ediyorum. Tarihi bitirdikten sonraki süreçte coğrafyaya geçsin sıra. Şimdi coğrafyaya geçsin sıra ama tarihi bitirdin diye bir köşeye atma. Muhakkak tarih dersini de beraberinde götür. Tekrarını yapmış ol. Soru çözümlerini yapmış ol.
Tarihi bitirdin, sonra sıra coğrafyaya geldi. Coğrafyayı bitirdin, sıra vatandaşlığa gelmiş oldu. Şimdi vatandaşlık çalışıyorsun ama daha sonraki süreçte tarihi, coğrafyayı farklı bir köşeye atma. Onu da beraberinde götür. Tarih, coğrafya, ayrıyetten vatandaşlık kısmını götürmüş olacaksın öğleden sonraki süreçte. Öğle ve akşam saatleri arasında bu üç dersi götürmüş olman gerekiyor. Aynı şey matematik dersleri için de geçerli olmuş olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Emin olun bu şekilde ilerletmiş olduğunuz takdirde sizlere çok ekstra puanlar sağlamış olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi her ay bitiminde masanızın yerine mümkünse mekanınızı, kalkış saatinizi, kendinize verdiğiniz ödülleri değiştirmiş olun. Yani sadece tek düze masayı bir köşeye koydun, yüz yirmi gün boyunca, iki yüz gün boyunca sadece orada çalışma sergileme. Mümkünse eğer masanın yerini veya odanın yerini, kalkış saatini, kendinize verdiğiniz ödülleri, mesela ders çalıştın, soru çözümünü yaptın, gittin televizyon izledin. Ertesi gün bir yürüyüş yap. Ertesi gün telefonla ilgilen. Ertesi gün farklı bir şeyler yap. Kafeye git. Ne bileyim, farklı farklı imkanlarınız varsa onu değerlendirmiş olun arkadaşlarım. Hani sadece tek bir şeyle kendinizi sınırlamayın. Ödül verin. Muhakkak kendinize ödül verin. Minik minik ödüller ders saatleri arasında vermiş olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum. Son kırk beş gün deneme sayınızı arttırın ki zaten ilerleyen süreçte ben sizlere deneme testlerinde başarıyı nasıl elde edebilirim? Hangi dersi önce çözmeliyim? Veyahut da zamanı nasıl daha da kazandırabilirim kendime? Bu gibi önemli sorulara da ilerleyen süreçte değinmiş olacağız. Hepsi ayrı ayrı konular olduğu için tek düzeyde sizlere bilgi aktarmış oluyorum şu an. Sınav esnasında neler yapılması gerekiyor? Sınav başvuruları ve sonrası, memur tercih işlemleri, kaç puan ile nereye atanabilirim gibi önemli soruların hepsine zamanı geldiğinde bu kanal üzerinden sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm süreçlerden, atamalardan, ilanlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın şimdilik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.